Herkese hayırlı geceler. on sekiz Nisan Gündüz Ankara yarışlarının sahadan gelen duyumlarıyla sizlerle birlikte olacağız. Bilindiği üzere dün YouTube kanalımızda yine bugünkü tahminlerimizi paylaşmıştık. Yine başarı oranımız biraz yüksekti. Buldurduğumuz oyunlar da var. Bulan oyunları arkadaşlara, takipçilerimize gerçekten tebrik ediyorum. Güle güle harcasınlar. Dün bildiğiniz üzere yorumları kapatma kararı almıştık bazı sıkıntılardan dolayı ama artık kapatmayacağım. Mesajlarını da görmemezlikten geleceğim. Kimseye de zaten kulak asmaya gerek yok. Gerekeni zaten siz değerli dostlarım cevabını buradan vereceğine adım gibi eminim bundan sonra. Dediğim gibi artık nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz burayı bir şekillendireceğiz artık. Gerçekten sıkıntı bayağı oluyor insanlar yüzünden. Bunu da neden yapıldığını az çok zaten tahmin edebiliyoruz. Farklı farklı insanlar var bizim üstümüze gönderdikleri ve bu platformda iyi olduğumuz için bizi gerçekten istemeyen insanlar var. Onlara inat ne gerekiyorsa yapılacak zaten. Değerli dostlarımla birlikte neler gerekiyorsa buradan olumsuz verilen cevaplara sizin tepkinizle birlikte daha iyi yerlere geleceğiz. E, inşallah o insanları buradan arındıracağız e, ve gerçekten e, biz bize e, güzel zamanlar geçireceğiz. E, şöyle sorularınıza bakayım. E, selam, hayırlı akşamlar herkese demiş. Hayırlı geceler, hoş geldiniz. Selamünaleyküm kardeşim, iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim abi, hoş geldin. Meyve veren ağaç taşlanır kardeşim. Doğru diyorsun abi. E, işte bunu anlamıyorlar. Özellikle Twitter'da da bu akşam bir e, anket düzenledik. E, e, başarı oranımız için dün akşam özellikle e, laf çakar gibi dün akşamki kötü yorumlardan sonra e, tahminlerimi ya da YouTube kanalında e, yayın yapmaya devam edeyim mi diye e, yüzde yirmi küsür e, gibi bir rakam da şimdiye kadarki bir iki saatlik serüvende e, bu işi bırak demişler. E, bu işi bırakanlar da zaten kim olduğunu az çok hepimiz tahmin ediyoruz. Selam arkadaşlar. Hayırlı geceler. Hoş geldin abi. Selam iyi yayınlar abi demiş. Teşekkür ederim. Herkes farkında, sen sıkma canını. Yo, gerekenleri zaten e, dün akşam söyledik. Gerçekten e, insanlarda biraz utanma olması lazım ama çoğunda yok. Ben bundan sonra zaten öyle mesajları okumayacağım. Siz zaten görüyorsunuz. E, gereken cevabı sizin vermeniz daha uygun olacak bu, bu dakikadan sonra. İyi yayınlar diliyorum. E, teşekkür ederim Sabahattin kardeşim. İyi yayınlar kral demiş. Teşekkür ederim abi. Selam, iyi yayınlar demiş Ali Kara. Hoş geldin sevgili dostum. Arkadaşlar e, giren dostlarımız da varsa e, bizi de e, sonradan görenler bir beğeni yapalım lütfen. E, beğeni butonuna da e, tıklayalım. <coughs> Yarın dediğim gibi Ankara sahadan gelen duyumları e, aktaracağız. E, gece on ikide de e, bugünlük böyle oldu. Maruz kendi e, işlerimden dolayı e, on ikide yapacağız. E, gece İzmir duyumlarını da. E, dediğim gibi WhatsApp grubumuza bize dahil olmak isteyen dostlarımız varsa Twitter hesabımızdan veya Instagram hesabımızdan e, bize ulaşabilirler. İyi yayınlar kardeşim, sen yoluna devam et, arkaya bakma. Yok zaten bu saatten sonra öyle olacak. Kardeşim engelle gitsin, biz gereken cevabı veririz zaten. Ee, hiç şüphem yok, bu dakikadan sonra zaten böyle olması en mantıklısı. Şöyle biraz sayılarımız artsın. E, malum bu gece e, yayını biraz geç aldık. E, sayılarımız arttıktan sonra yarın sahadan gelen duyumları hemen sizlerle paylaşacağım. Ondan sonra gece on ikide de İzmir duyumlarını paylaşacağım. Ee, dediğim gibi e, biz birlikte büyüyeceğiz. İnşallah daha iyi yerlere geleceğiz. E, bunun önünü kesmeye e, çıkan insanlar var. E, İnşallah onları bu yoldan e, temizleyip arındırıp e, biz bize e, daha iyi günler e, birlikte olacağız diye ümit ediyorum. İnşallah da bu e, düşündüklerimiz, hayal ettiklerimiz e, kısa zamanda e, hedefimize ulaşırız. Böyle e, birkaç dakikalık bir e, sohbet edelim. Ondan sonra duyumlarımıza geçelim. Sayılarımız biraz daha artsın. Sormak istedikleriniz varsa tabii ki de sorabilirsiniz. Selamünaleyküm, iyi yayınlar demiş. Aleykümselam sevgili dostum, hoş geldin. Hadi inşallah yarın Ankara'da biz de abi tekrardan. İnşallah elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız. İnşallah faydalı olabiliriz. Birkaç gündür gerçekten faydalı oluyoruz zaten. YouTube takipçilerimiz de Twitter hesabımızdan bana oyunlarını atıyorlar, tutmuş oyunlarını. Gerçekten teşekkürlerini iletiyorlar. Hepsine sonsuz teşekkürlerini iletiyorum ben de. Gerçekten güle güle harcasınlar. Bizi takipte kalın. Dediğim gibi yeni gelen dostlarımız da varsa kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Böyle etrafınızda bu işin içinde olan dostlar, arkadaşlarınız kim varsa kanalımıza da abone ettirmeyi sakın ihmal etmeyin sevgili dostlarım. Evet, sormak istedikleriniz varsa sorabilirsiniz. Şöyle bir iki dakika daha geçsin, ondan sonra duyumlarımıza geçelim. Ama dediğim gibi beğeni de yapmayı sakın unutmayın. Şablon çok güzel, ufak dokunuş yetiyor. Aslında şablonu burada oluşturmuyorum. Burada sadece sahadan gelen duyumları paylaştığım için ister istemez bazen eksik kalabiliyoruz biz de maalesef. Kendi grubumuzda paylaşıyoruz şablonu. Abi dışarıdaki avlayan karabaş size ait. Yani tam ne demek istedin onu anlamadım sevgili kardeşim.
Bugün takip başladım. Herkese bol şans. Teşekkür ederim sevgili dostum. E, cümlemize bol şans diliyorum. Sanırım sormak istedikleriniz yok. Ee, biz e, yavaştan yavaştan e, duyumlarımıza geçelim istiyorsanız. Ondan sonra e, yayınımızın sonunda sorularınıza e, varsa onlara cevap verebiliriz. E, izlemeyen dostlarımıza ise Twitter'dan da paylaşım yapıyoruz zaten. Linkini atıyoruz. E, YouTube kanalımızda da e, tekrarını girip e, sevgili dostlar izleyebilir. Ama dediğim gibi e, gelen dostlarımızdan bir beğeniyi e, çok görmeyin. E, lütfen beğeni tuşlarına basalım sevgili dostlarım. Günün e, bilindiği üzere on koşuluk program var Ankara'da. E, günün birinci koşusuyla başlıyor altılı ganyan, saat on üç otuzda başlıyor. Burada üç e, tane safkan duyumu aldım. E, bu üç safkanları e, size ileteceğim. E, ama dediğim gibi e, burası bir şart bir yarışıyla başladığı için e, ters sonuçlar da olabilir. Özellikle çim yarışlarında muhakkak ters sonuçlar çıkabiliyor. Bunlara e, dikkat edin. Tuttuğunuz safkanlar varsa da e, oyunlarınızı e, muhakkak ilave etmeyi sakın ihmal etmeyin. İlk atımız e, dört numaralı Işık'ı gördüm. Bu safkan için e, çok iyi şeyler söylediler. E, ben de ilk at olarak e, dört numaralı safkanı e, duyumlara ilave ettim. İkinci atımız sekiz numaralı Showtime. Üçüncü atımız ise e, bir numaralı Bengü Sena. Bu üç safkandan iyi duyumlar aldım. E, gerçekten yarış hazırlıklarında e, iyi idman performansları ve iyi start çıkışları, provaları varmış. E, ben de bu üç safkanı hemen e, duyumlarımda aldım. E, sizlere aktarıyorum. E, sıralama yapmadan hemen bir, dört, sekiz olarak e, ilk ayakta bu üç safkanı e, bütçenizde yer varsa da tabii ki de tuttuğunuz safkanları e, ilave edebilirsiniz sevgili dostlarım. Günün ikinci koşusuna geçiyoruz. E, burası da şart iki. iki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz çimde koşulacak e, bir yarışı. E, burada e, net bir kazanır duyumu geldi bana. E, ben de onu size e, artık tek olarak söyleyeceğim ama dediğim gibi e, bunun bir garantisi yok. E, sadece e, kazanır sesi e, çok fazla çıkmakta Ankara pistlerinde özellikle bu safkanla ilgili. Ama dediğim gibi e, yarışın şekli nasıl gider, nasıl koşturuluruz, e, orayı kestiremediğimiz için e, bunu bir garantisini öngöremiyorum ama e, yarın kazanırı çok fazlaymış bu safkanın. E, bu da e, üç numaralı Sabıran olacak. E, bu safkandan çok iyi duyumlar geldi. E, muhakkak e, kazanmasını bekliyorlarmış ilgilileri. Yarışa hedef yapmışlar dediler. E, ben de e, grubumda nasıl veririm bilmiyorum şu an için. Henüz erken. Sonuçta yarışları koşturmadım. Son yarışlarına bakıp idman performanslarını daha görmedim. Onun için e, garanti bir şey diyemem ama verilen duyum böyle olduğu için e, değerlendirmek isteyen dostlarım e, oyunlarına tek atabilirler.
Günün üçüncü koşusunda iki safkan duyumu geldi. İtman, son itman performansları çok iyi durumda olan iki safkan apranti yarışı bilindiği üzere şart dört, bin altı yüz içinde koşulacak bir yarış. İlki iki numaralı Sin, ikincisi ise dört numaralı Lady Shapora. Bu iki safkanın itmanları çok iyi durumdalarmış. Yarış hazırlıkları sağlıklı bir şekilde yarışa geliyorlar. Dediğim gibi formlarında iyi oldukları için yarışın şekli de kendilerine uyuyorsa yarın ben de ona göre değerlendirme yapıp grubumda paylaşacağım sevgili dostlarım. Sıralamamız iki dört. Günün dördüncü koşusunda yediliplase ayağında şart beş, dört ve yukarı Arapların bin altı yüz çimde koşulacak bir yarışında. Burada da kazanır bir safkan duyumu geldi. Ama dediğim gibi bunlar sadece bir duyum. Bunu bir öngöremiyorum. Garantisi yok. Muhakkak oyunlarınızı kurarken değerlendirmelerinizi, atacağınız tekleri ona göre değerlendirin sevgili dostlarım. O safkan da zaten bence de bu grubun bir tık üstünde olduğuna inandım. Bir numaralı Alderemi'nden çok iyi duyumlar aldık. Yarın tüm sahanın dilinde olan safkanı kazanır sesi fazla çıkıyor. Biz de bakalım yarın kendi grubumuzda nasıl değerlendireceğiz göreceğiz. Ama verilen duyum bu şekil. Bir numaralı Alderem'in kazanacağı yönünde. Bakalım yarın neler yapacak hep birlikte göreceğiz sevgili dostlarım. Günün beşinci koşusu ikinci altının başlangıç ayağı, birinci altının beşinci ayağı şart bir, yeni bölünen bir yarış. üç yaşlı Arapların bin iki yüz çimde koşulacak bir yarışı. Burada da üç safkan bana önerdiler. Bu üç safkanı ayırt etmeden muhakkak kuponlarımızı bulunduralım. Bunlardan ilki bir numaralı Bella Cavallo, ikincisi dört numaralı Eyüphan, üçüncüsü ise dokuz numaralı Şebat. Bu üç safkandan gerçekten itman performanslarında muazzam bir şekilde itmanlarını sürdürüyorlarmış. E, start provaları da fena değilmiş bu üç safkanın. O yüzden üç safkanı ayırt etmeden kuponlarını da yaz dedi. Ondan sonrası zaten e, gerisi bizlere kalmış artık. İlave edeceğimiz safkanlar ekstradan olursa zaten bütçeye göre değerlendireceğiz artık. Ama sahadaki e, iyi durumda olan safkanlar bir, dört ve dokuz numaralı safkanlar sevgili dostlarım. Günün altıncı koşusuna geçiyoruz. altıncı koşusunda da iki safkan duyumu geldi. E, bu iki safkan e, gerçekten e, son itman performanslarında çok iyi durumda olduklarını söylediler. E, bunlardan ilki dört numaralı Hikmet Fırtınası, ikincisi ise dokuz numaralı Sardur. E, bu iki safkandan e, son itman performansında çok iyi durumlar e, gözlemlemişler. Yani bize de e, yarışın içinde e, bu iki safkanı e, muhakkak kuponlarımızda bulundurmamızı tavsiye ettiler. E, biz de bu iki safkanı ayırt etmeden kuponlarımızda bulundurma taraftarıyız. Sonrasını artık dediğim gibi yarış koşturma şeklinden sonra değerlendirmemizi yapacağız sevgili dostlarım. Günün yedinci koşusuna geçiyoruz. yedinci koşusunda da iki safkan duyumu geldi. Bunlardan ilki son itman performansları çok iyi durumda olan bir numaralı Caymaz'ın oğlu ve yedi numaralı Yeni Çağlı. Bu iki safkanı ayırt etmeden bu grup içinde yeterli dediler ama benim nazarımda yeterli mi yeterli değil mi ben kendi şablonumu kurarken ona göre değerlendirme yapacağım ama bir yediyi çok ön planda önerdiler. İkisi arasında bir yarış olacağını söylediler. Bakalım yarın neler yapacaklar hep birlikte göreceğiz sevgili dostlar. Günün sekizinci koşusuna geçeceğiz.
Burası da kısa vade sekiz yarışı iki bin iki yüzde koşulacak bir yarışta. Ee, bir banko adayı da burada geldi ama form durumu da çok iyi olan bir rakibini söylediler. Zaten yarışın e, kalitesi de malum. İki safkan olarak e, önerdiler. E, bunlardan ilki iki numaralı Dombra, diğeri ise e, dört numaralı Scott Leo. E, bu iki safkanı e, muhakkak oyunlarımızda bulundurmamızı tavsiye ettiler. E, ben de bu iki safkanı e, ayırt etmeden idman performansları çok iyi durumda oldukları için e, siz değerli dostlarıma buradan aktarayım. Ama e, bütçesinde yer olan dostlarım varsa e, e, kalite safkan bir numaralı Uğur Bey de değerlendirebilir ama e, iki numaralı Dombra'dan e, özellikle e, çok bahsedildi. E, yarın bakalım Ali Kaçmaz da neler yapacak hep birlikte görürüz. Ama e, dört numaralı Scott Leo için de e, çok iyi duyumlar e, var. Ama benim şahsi düşüncem de e, kalite safkan bir numaralı Uğur Bey e, Sihirbaz Jokey ile e, etkili bir yarış yapabilir. E, siz değerli dostlarımın düşüncesine kalmışmış artık. Nasıl değerlendirirsiniz? Ama dediğim gibi iki numaralı e, bir adım önde olduğunu söylediler bu yarış için. E, artık biz de değerlendirmemizi yarın e, gün içinde yapıp grubumuzda paylaşacağız. Bakalım nasıl değerlendireceğiz. E, grubumda hepsi birlikte görecek zaten. Günün dokuzuncu koşusuna geliyoruz. Burası da handikap on beşte e, iki bin iki yüz çimde koşulacak bir yarışta. Burada da iki safkan duyumu geldi. E, bunlardan ilki bir numaralı Oğlun Şiman, ikincisi ise dört numaralı Vivo Perley. E, bu iki safkanın e, son idman performansı çok iyi. Özellikle bir numaralı Oğlun Şiman'ı e, dört gün önce koşturduktan sonra bu yarışa e, hedef yapıp getirmişler. E, artık e, nedenle e, düşünüyorlar bu yarışta. Orasını bilemiyorum. Dediğim gibi e, hem idman performanslarını hem atın son durumu e, gerçekten iyi durumdaymış. E, demek ki e, koştuğu yarıştan sonra herhangi bir, bir e, sorun yaşamadığı için ata inanıyorlarmış ki e, bu yarışa tekrardan e, bir numaralı Oğlum Şiman'ı yazıyorlar. Ama dört numaralı safkandan da iyi şeyler duydum. E, oyunlarınızda bu iki safkana muhakkak e, yer vermeye dikkat edin sevgili dostlarım. Günün kapanış ayağına geçiyoruz. Kapanış ayağında da bölünen şart bir e, yarışların üç yaşlı Arapların bin iki yüz çimde koşulacak bir yarışıyla kapanıyor. E, burada da dört safkan duyumu aldım. Bu dört safkan da iyi durumdaymış. E, muhakkak kuponlarımızda bulundurma e, taraftarı olalım dediler. E, biz de zaten bu dört safkanı yazdıktan sonra bütçemizde yer olduğu takdirde ekstradan e, tuttuğumuz safkanlar varsa ilave edeceğiz zaten ister istemez. Ama bu dört safkanı muhakkak oyunlarımızda bulunduralım. Bunlardan ilki üç numaralı Esesma, ikincisi sekiz numaralı Selma Hanım, üçüncüsü on numaralı Tekin Sultan, dördüncüsü ise iki numaralı Elif Nurgül olacak. E, bu dört safkanı ayırt etmeden kuponlarımızda bulunduralım sevgili dostlarım. Sıralama yapmadan hemen iki, üç, sekiz, on bulundurduk mu? E, bu safkanları sağdan gelen duyumları sahada e, kuponlarımızda yeterli olabilir gibi gören dostlarım varsa değerlendirebilir. Ama bütçesinde yer var olan e, dostlarım ben buraya at ilave etmek istiyorum diyorsanız da e, siz değerli dostlarıma kalmış bir şartı.
Ankara tahminlerimizi, e, duyumlarımızı affedersiniz, e, bu şekil değerlendirdik. E, siz değerli dostlarıma aktardık. E, İnşallah yarın için e, faydalı olur hepiniz için. E, elimizden geldiği kadar dediğim gibi yarış koşturmadan e, oyun kurmak gerçekten çok zor. E, biz e, bu duyumları veriyoruz ki ama bunlar sahadaki e, hazır olan atlar. Ama nedenle faydalı olabilir? E, onun bir öngörü garantisini veremiyoruz. İnşallah hepsi sıralamasıyla birlikte gelirler. E, siz değerli dostlarıma faydalı olur. Güzel ikramiyeler kazanırsınız. Şöyle e, yayınımızı sonlandırmadan son kez sorularınıza bakayım. Ondan sonra e, yayınımızı sonlandıracağız. Saat on ikide İzmir duyumlarımız için e, tekrar birlikte olacağız. Sevin Sevilen Hayat o zaman yazmış. E, dostum rakipler kıskanıyor. Bunlara takılma, sen iyisin. E, bunu herkes farkında. Eyvallah sevgili dostum. E, dışarıda anladım sevgili dostum. Şimdi anladım. E, olabilir. Haklı olabilirsin. Hayırlı akşamlar, kolaylıklar diliyorum. Teşekkür ederim sevgili dostum. Hoş geldin. Beşte kaldı. Canımız sağ olsun. Şansımız açık olsun. Daim olsun sevgili abim. Selamlar kral abim. Aleykümselam sevgili dostum. Hoş geldin. Kardeşim boş koşulara da koşularda yorum yaparsan sevinirim. Mesela sekiz koşulu oyunlarda. E, tabii ki de abi diyor, olabilir. Düşünebiliriz, onu yapabiliriz. Doğru diyorsun. Gökhan Özyurtlu hayırlı akşamlar. E, hoş geldin sevgili abicim. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Emeğine sağlık. Teşekkür ederim. Emeğine sağlık. Teşekkür ederim. Sağ olasın abi. Sağ ol. Ben teşekkür ederim. Hoş geldin. Abi altıncı koşuyu tekrar eder misin? altıncı koşuda dört ve dokuz numaralı safkanlar sevgili dostum. dört dokuz. Emeğine yüreğine sağlık. Teşekkür ederim. Ahmet Özberk teşekkürler. Ben teşekkür ederim sevgili dostum. Ee, dediğim gibi e, sorularınız bu kadar. E, saat on ikide e, yayınlarımıza e, İzmir'le duyumlarla, sağdan gelen duyumlarla devam edeceğiz sevgili dostlarım. Teşekkür ederim. İyi geceler kardeşim. Ben teşekkür ederim abi katıldığınız için. Hepinize e, teşekkür ediyorum destekleriniz için. E, şimdiden e, hoşça kalın diyorum. Saat on ikide görüşmek üzere. Tekrar katılımlarınızı bekliyorum. Hayırlı geceler.